Merhaba arkadaşlar, Gökhan'la Teknoloji'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Apple'ın akıllı hoparlörü HomePod mini'yi inceleyeceğiz. Gelin isterseniz yakından bakalım.
Evet arkadaşlar, HomePod'umuz. Evet, dokusu çok güzel, örgü gibi. Alt tarafında kaymaması için plastik bir ayaklık. Evet, kablosu sabit yapılmış. Tabi bu hareketli olsaydı girip çıkabilen, işte örneğin Type-C girişli olsaydı çok daha iyi olurdu. Dokuma şeklinde bir kablosu var. Çok güzel. Evet, isterseniz kablomuzu takalım. Evet, gördüğünüz gibi dönmeye başladı. Enerjisi geldi. Evet, e, kurulumu yapabilmemiz için tabii ki iPhone'a ihtiyacımız var. Evet, iPhone'umuzun hoparlörümüzü tanımasını bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi HomePod'umuzu telefonumuz gördü. Evet, ayarlara tıklıyoruz. Yanıp sönen kısmı kameramızdan göstermemiz gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi eşleşti. Evet, e, buradan bir oda seçmemizi istiyor. Bu odayı daha sonra değiştirebilirsiniz. Ben oturma odası olarak şimdilik seçiyorum. Kabul et diyoruz. Evet, çeşitli servislerle bağlanmak için bizden izin istiyor. Evet, dil olarak maalesef Türkçe yok. Bu yüzden İngilizce olarak seçiyoruz.
Evet, router'ımızdan da HomePod'umuzun bağlandığına dair bildirim geldi. Bu arada HomePod'umuz yirmi wattlık iPhone'un kendi şarj aletiyle çalışıyor. Diğer bir şarj aletiyle denedim, çalıştıramadım. Evet, HomePod'umuzu ayarlamak için iPhone bize çeşitli sorular soruyor. Evet, HomePod ses tanıma neredeyse hazır diyor. Apple Music üzerinden veya Spotify üzerinden veya ne üzerinden müzik dinliyorsanız müziği e, HomePod mini'mize aktarabiliyoruz. Evet, örneğin cep telefonumuzdan şimdi e, HomePod mini'mize aktaracağız.
It ain't safe, it ain't safe. Tell your man pipe.
Evet. Ses inanılmaz derecede güzel arkadaşlar. Öyle bir bas geliyor ki çok küçük ölçülerde ama yani çok daha büyük hoparlörlerin çıkartmış olduğu sesi çıkarıyor ve ses kalitesi çok iyi. Bu arada bilgisayarımıza da iTunes yüklediğimiz zaman bir parça çaldığımızda hem bilgisayarımızda hem de HomePod mini'mizde çalmasını sağlayabiliyoruz. Bu şekilde ses kalitesini artırmış oluyoruz. Dinlemiş olduğumuz e, odada daha fazla e, cihaz üzerinden ses çıktığı için çok daha kaliteli bir ses deneyimi yaşamış oluyoruz. Evet, ben daha çok HomePod mini'mizi e, akıllı ev ürünleriyle kullanmak için aldım. Onu da gördüğünüz gibi ev tuşu var burada. Burada HomeKit ürünlerimizi yüklemek için kullanıyoruz.
Evet arkadaşlar, daha iyi anlaşılması için ben de Xiaomi'nin bir masa lambası var. Masa lambasının HomeKit özelliği var. Evet. Evet, HomeKit özelliğini kullanabilmek için resetimizi attık. Alt tarafında sağ üst köşedeki artıyı tıkladıktan sonra aksesuar ekle diyoruz ve altındaki barkodu tanıtıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Apple eve tıkla çıktı. Ekle diyoruz. Cihazımızı yapılandırıyor.
Evet, gördü. Yine Demir'in odasına ekliyorum çünkü orada kullanacağız. Evet, sürdür dedim. Evet, gördüğünüz gibi lambamızı Demir'in odasına ekledi. Bu arada adını verirken lambaların telaffuz edebilmekte zorlanacağınız şeyleri yazmazsanız daha kolay kullanırsınız. Hey Siri, turn off desk lamp.
Okay, the desk lamp is off.
Hey Siri, turn on desk lamp. Hey Siri, desk lamp set ten percent.
Okay, I set the desk lamp to ten percent.
Evet, ışığımızın yüzde ona indirilmesini istedim. Hey Siri, turn off desk lamp. Evet, gördüğünüz gibi kapattım. Evet, gördüğünüz gibi HomeKit içerisine girdiğimizde, bakın burada ek ayarlara girdiğimizde, evet, şu an benim kullanmış olduğum hub'ları görüyorsunuz. Evet, ana hub olarak, yani HomeKit ürünlerimizi bağladığımız hub olarak HomePod Mini'yi görüyor ve bunlar da örneğin bir e, Aqara M iki hub'ım daha var. Onu da burada kendisi e, köprü olarak görüyor ve Home Assistant'a da HomeKit köprüsü olarak bir özellik tanıdığımızda Home Assistant üzerindeki cihazları da Home uygulaması üzerine getirebiliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi burada bazı e, cihazlarım görünüyor. Oda oda ayırdım. Mesela burası Demir'in odası. Hol. İşte Demir'in odasına bastığımızda örneğin Demir'in odasının fotoğrafını çektim. Yani bu size göstermek için çektim bu şekilde. Evet, örneğin e, oturma odasına girdiğimizde oturma odasının fotoğrafını çektim. Mutfağa girdiğimizde de mutfağın fotoğrafını çektim. Ve hepsini bir HomeKit üzerinde kullandığımız ürünleri de burada görüyoruz. E, bu e, örneğin bu
Hey, fuck, nigga. Hey,
Gördüğünüz gibi burada üzerinden de görüyoruz. Ee, Home Assistant üzerine de bunu tanıttığımızda Home Assistant e, HomePod mini'mizi bir hoparlör olarak da kullanabiliyor ve e, HomePod'umuz üzerinde dinlediğimiz müziği eğer bir e, arşiv yaptıysak, bir liste belirlediysek Home Assistant üzerinden de müzikleri daha sonrasına, daha öncesine alabiliyoruz. Evet, şu an için e, İngilizce olduğu için sadece İngilizce komutları anlıyor. Örneğin, Hey Siri, what time is it?
It's eleven fifty-six.
Hey Siri, can I take an umbrella today?
It doesn't look like it's going to rain today.
Hey Siri.
Hmm?
<laughs> Gördüğünüz gibi seslenmediğimde bile bana söylüyor. Hey Siri, play some music.
All right, here's some music picked just for you.
Evet, gördüğünüz gibi İngilizce komutlarımızı anlıyor. İngilizcenin çok aşırı iyi olmasına gerek yok. Sadece verdiğiniz komutları uygulayabilmesini veya söylediği basit cümleleri anlayabiliyorsanız çok büyük bir İngilizceye sahip olmanıza gerek yok. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber HomePod mini'yi inceledik. Mükemmel bir ses kalitesine sahip. Şöyle söyleyeyim, ben e, evimde akıllı hoparlörlerden Google'un hoparlörünü de kullanıyorum. E, bir arkadaşım da Alexa'yı da test ettim ama HomePod mini kadar kaliteli hiçbirinin sesini duymadım. Çok yüksek basa sahip, isterseniz bası düşürebiliyorsunuz. E, ama ben zaten R and B rap tarzından hoşlandığım için müzik sesi gayet hoşuma gitti. Ee, bunun yanında HomePod mini'mizi bir hub olarak, gateway olarak, yani akıllı cihazları bağlamak için bir ara birim olarak da kullanabiliyoruz. Ben Demir'in odasındaki kısmı, o büyük bir kısmı HomePod mini üzerinden yönetilebilen cihazlarla donattım. Bunun yanında Home Assistant'a ekleyip HomeKit'in tanımadığı diğer ürünleri de HomePod'un tanıyacağı şekilde HomeKit üzerine yükledim. Ve şimdi evdeki bütün lambaları açıp kapamada Siri'yi kullanabiliyorum. Ve en güzel yanı bu. Ben asıl bunun için e, kullanmak için almıştım. Ben gayet memnun kaldım. Fakat eğer iPhone'unuz, iPad'iniz yoksa HomePod mini'yi kullanamazsınız, eşleştiremezsiniz. Ve, e, bu yüzden boş boşuna almış olursunuz. Bu yüzden dikkat edin. E, eşleştirseniz dahi ayarlarını yapabilmeniz için, e, içerisinde bazı şeyleri, e, müzik çalabilmeniz için falan kesinlikle iPhone'a ihtiyacınız var. Yani eğer iPhone'unuz veya iPad'iniz yoksa boş boşuna HomePod mini almanıza gerek yok. Yalnız tek eksiği Türkçe. İşte cep telefonumuzdaki gibi Türkçe Siri'yi, e, HomePod mini'de de kullanabilseydik çok daha güzel olacaktı. Umarım çekmiş olduğum videoyu beğenmişsinizdir. Bu arada desteklerinize ihtiyacım var. Lütfen abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yapmış olduğunuz yorumlara en kısa zamanda dönüş yapmaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.